Aşağıdakilerin hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır? Verilenleri incelediğimizde dün onlara karşı nefret, bugün ise anlam veremediğim bir sevgi duyuyorum. Cümleyi incelediğimizde nefret, dün nefret geçmişi ifade etmektedir. Yüklem ise şimdiki zaman olarak kullanılmıştır. Dolayısıyla bu cümlede kip uyumsuzluğu söz konusudur ve nefret sözcüğünden sonra bu kip uyumsuzluğunu ortadan kaldırmak için bir yüklemin getirilmesi gerekir. Dün onlara karşı nefret duyuyordum şeklinde kullanım olursa anlatım bozukluğu da giderilmiş olabilir. Cümle şöyle olmalı. Dün onlara karşı nefret duyuyordum, bugün ise anlam veremediğim bir sevgi duyuyorum şeklinde kullanıldığında uyumlu hale gelecektir. Cevap buna göre A seçeneğidir.